Bembeyaz tüyleri, renkli gözleriyle görenleri kendine hayran bırakan Ankara kedilerinin geleceği güvence altına alındı. Ankara Kedisi Yaşatma ve Koruma Merkezi bu özel mirasa uyguladığı özel bakım ve üreme faaliyetleriyle safkan ırkının devamlılığını sağlıyor.
Tesisin temel amacı ve misyonu Tarım Bakanlığımız tarafından da koruma altına alınan biyolojik çeşitliliğimize ait bazı ırklar var. Bunlardan bir tanesi olan Ankara kedisini koruma altına almak, hem ırkın devamlılığını sağlayacak faaliyetlerde bulunmak, hem üre, onların üreme faaliyetlerine katkıda bulunarak elde edilen yavruların halk elinde çoğaltılmasını sağlamak. Bu şekilde aslında biyolojik mirasımız olan bir, bir ırka sahip çıkmak.
Merkezde Dünya Kedi Federasyonu tarafından onaylı safkan Ankara kedileri bulunuyor.
Tesisimizde elli iki adet kedi var. Bunlardan dört tanesi erkek, kırk sekiz tanesi dişi. Ee, genel hayati ihtiyaçlarını, gündelik ihtiyaçlarını karşılayacak birçok alan e, ve şey oluşturuluyor, altyapı oluşturulmuş durumda bu tesiste.
Merkez Veteriner Hekimi İsa Demir, Ankara kedilerini diğer kedilerden ayıran özellikleri ise şöyle sıralıyor.
Atletik yapılı bir kedi ama bir tık ön plana çıkıyor. Oldukça hareketli yine, yaramaz, canlı, oyuncu bir kedi. Ama bunun dışında görüntüsü özellikle de uzun ve ince tüy yapısı. Onu aslında belki meşhur eden veya daha dikkate değer kılan şey tüy yapısı genellikle.
Tesis, Ankara kedisi sahiplenmek isteyenlere de hizmet veriyor.
Tesisimizi arayarak isim, soyisim ve iletişim bilgileri vererek tesisinizden bir kedi sahiplenmek istiyorum diyerek kayıt bırakabilirler. Ee, bu kayıtlardan bir liste oluşuyor. İki aylık emzirme periyodumuz bittiğinde elimizdeki listedeki ilk kişiden çağırmalara başlıyoruz. Biz onlara iletişim yolu ya telefon yoluyla iletişim kuruyoruz. Onları tesisimize davet ediyoruz. Geldiklerinde mevcut olan yavruları görüyorlar. İstedikleri yavruyu gördükleri yavru adedinin içerisinden seçerek sahipleniyorlar. Sahiplenme süreci bu şekilde devam ediyor.
Ankara kedilerini tanımak ve bu özel mirası yakından görmek isteyenler sabah sekiz ile akşam on yedi saatleri arasında açık olan merkezi ziyaret edebiliyor.